Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size üç tane oto maket otobüsümden göstereceğim. Şimdi başlayalım ve bunları nereden aldığımı, nasıl aldığımı da size söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak bu yavru otobüsten başlayalım. Şimdi bu böyle Travel Bus diye yazıyor. Bunu ben Toyshop'tan aldım üç yıl önce. Fiyatını unuttum. on, on beş lira falan bu. En son aldığım on beş liraydı. Ha bak, içinde şöyle yolcu koltuklar var. Ha bakın şurada direksiyonları var. Ha kapılar açılmıyor ama yine de güzel, baksanıza şuna. İşte bunu, bunu böyle detaylar var işte böyle. Şimdi şöyle bir belediye otobüsüne benzeyen bir şey alacağım. Bu Majorette'nin bakın markası var bunun. Man. Bakın şöyle Kitty Bus yazıyor. Bakın şurada kapıları var. İçinde de koltuklar da var. Şöyle aynası var bakın mesela. Bir de aynası var şuraya. Böyle işte gayet güzel. Bakın arkası şöyle man. Man yazıyor bakın. Aa, iyicene bakın bak. Kapılar, üç tane kapısı var bakın. Şimdi, şimdi şöyle bir bakalım, göstere, gösterebilirsem göstereyim. Oo, işte bakın böyle yapabilirsiniz. İşte bunu ben Ankara'da aldım. Ankara'daydım. Bunu yeni aldım ben. Ankara'dayken bu ta çok eskiden aldım. Bunu üç yıl önce falan almıştım. Bu üç, bu yeni tam üç, üç gün önce falan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte Ankara'dan aldım. Yani şimdi gelelim en sonki otobüse. Bunun çok güzel detayları var. Mesela kapılar açılıyor bakın. Üstünde Airport Bus yazıyor bakın. Mesela aynası şöyle oynuyor bakın bakın. Ama bakın şöyle çıkarabiliyorsunuz bakın. Bagajını açıyoruz bakın. Bagajı açıldı. Bir de şöyle şey var, valiz koymak için açılan şey var. Bakın içinde yolcu koltuklar var, direksiyon var, her şeyini yapmışlar. Üstünde farlar var, gerçekten çok güzel bence. Bakın kapısını açayım. Bakın işte şöyle. Nasıl, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben bunu çok beğendim. Ha. Aslında hepsi çok güzel bakın şöyle. Bakın. Hmm. Bunun, bunun gerçeği var modeli. Neydi? Setra mıydı neydi işte. Bunu da Toyshop'tan aldım ama fiyatı çok pahalı. Vallahi yani almak bayağı hiç kolay değil. Yani seksen lira vardı rahat. Neyse şimdi ben hemen size bir otobüs daha göstereceğim. Tekrar size birkaç tane daha çok güzel arabalarımı falan göstereceğim ama hepsi öyle böyle değil. Gerçekten çok güzel. Aa bir dakika. Şimdi göstereceğim size.
Evet, başlayalım. İlk olarak şöyle bir model göstereceğim. Majoretlerim bakın. İyice bakın. Şöyle bir şey bakın, içine koltuklar var. Direksiyon sağda. Bakın ha şöyle arkası. Ne düşünüyorsunuz çocuklar? Ben bunu çok beğendim. Bence gayet güzel. Herkese tavsiye ederim. Şimdi baş, şimdi şöyle bir helikopter göstereceğim. Bu aslında otobüs değil. Birkaç tane daha araba göstermek isterim. Bakın şöyle helikopter gerçekten güzel. Bence yani gayet kaliteli şeyler almışız meğerse. Şöyle böyle eski modelde olan bir araba göstereceğim. Bunlar eski modelde var. Eski eski şeylerde bunu kullanırlarmış. Bakın. Şöyle çıkıp takabilirsiniz ama dikkatli olun. Kırmayın yani. Ama şöyle bakın. Neyse. Bakın. Bu da majoretlerin böyle bir kamyon bakın. Markası var man. Böyle şeyleri tarlalardan ürettiğimiz malzemeleri satabiliriz bakın. Böyle gayet güzel bence. Bakın. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Öyle böyle değil. Evet, şimdi ise sırada da bir arabamız var. Bu aslında pek minibüs gibi bir şey değil ama araba da değil, minibüs araba gibi bir şey. Neyse bu açımızı kapatalım. Böyle gayet güzel bakın, arkası kare, ben bunu çok beğendim. Bakın tekerlekleri mavi, Hot Wheels'ın özel malı bu. Şimdi bu defa size bir minibüs göstereceğim. Bakın şöyle, bu gerçekte olan bir minibüstür bakın. Yolcu taşımak için kullanılabilir. Bakın arkasına şey takma şey var. Bakın kapısı da açılıyor bakın. Bakın kapısını açtım. Kapattım. Aç kapat, aç kapat. <laughs> Ee, son kez, yok son değil, birkaç tane daha şey göstereceğim. Bu, bu araba videosu olacak. Clio bakın. Bizim bizim arabamız aslında ben bunun kırmızısını bulmayı çok istedim ama maalesef bulamadım. Yani bunlar da fena değil bence. Özellikle şu otobüsle şu minibüs gerçek modellerini çok fazla andırıyor. Tabi şu otobüsler bizim buralarda çok kullanılıyor. Neyse şimdi ben tek geleceğim. Hemen almak istediğim bir şey var. Donduralım hemen. Tekrar birlikteyiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir traktör bakın. Ve tarlasına şey bakın, şimdi size bunun özelliğini göstereceğim bakın. Bir dakika. Vallahi şu telefonla çekmek bir dert, bir kameram olsa çok iyi olur ama almazlar, asla almazlar. Bakın gerçekten güzel. Şimdi bir de şu minibüste deneyeceğim size. Her şeyini göstereceğim.
Başlayacağım veli grubuna da. Derslere de. E boy gözükmeyen atan kadını sevenler bu videoyu izlemesin. Çünkü ben o kadar sevmiyorum. Onu asla da affetmeyeceğim. Hediyeleri getirmiştir, bilmem ne yapmıştır, bilmem ne bok bir sürü. Aa, İyiliğimiz içinmiş. Ne iyilik. Bakın kamyonla bile oluyor, her şeyle oluyor. Bu kadar güzel yapmışlar ki. Metehan Sancar sevenler de bu videoyu izlemesin. Çünkü ben onu sevmiyorum, onu asla affetmeyeceğim. Metehan Sancar sikik. Bok gibi tip var. Bu videoyu biz ikimizi sevenler de izlemesin. Kısacası T R T çocuğu sevenler izlemesin. Bir tek Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa'yı sevenler izlemesin. Kral Şakir anca bunlar veya Cartoon Net'teki birkaç tane daha karakter ama Cartoon Net'teki Ben ten'deki o kızı sevenler de izlemesin. Tamam, gerçekten güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoya dislike atacaksanız asla izlemeyin. Ben size şimdi böyle görünüşünden bir göstereyim bakın. Evet, hadi bay bay. Hadi bay bay.